Yeter artık ya hakikaten. Bıktım bu olaydan. Bitirelim artık şunu. 3 tane şey bitirmişim zaten. Bakayım. Abo! Anam! Yani şu yolda bokum varmış gibi uzun uzun. Aman bir hadi ya. Neyse bitiyor bu işkence. Oh, ben burada sıkıntı yok. Hadi bakalım. Merhabalar. Ben rol attım bu arada. Niye boş yapıyor bu oyun? Ya bak rol atıyorum. Aa, oyun bokluk yapıyor şu an bak. Ayrıca şunu da kız. Kuzum saldın mı? Bir dur ya. Dur bir şey yapıyorum. Oyun çok antal. Evet. Bu infoyu da verelim. Oyun çok garip aynı zamanda. Oo, kılıcı erekte etti. Sırada bu var. Olay budur baba. Ufak bir life gem patlat. Heh. Sıradakini gönder. Hadi ya. Galaksinin en iyi efektleri. Vurma lütfen. Teşekkür ederim. Patlıyor değil mi bu? Aynen. Babacım yeter artık ya. Güzel. Bu da bitti. Dur karizmayı çizmeyelim. Heh. Gönder hadi. Lan. Şey gelmedi bak. Direkt seçim mi yapıyoruz? Aa. Ne yaptım hakkında en ufak fikrim yok ama şunu yapacağım. Oğlum ses yok. Oyunun konuşma sesleri kapattığım için çok boş şu an burayı izlemek. Tahta oturuyor gidiyor zaten. Bitti. Allah belanızı versin.
When you change yourself, you change the world.